Arkadaşlar merhaba. Bugün hava çok güzel ve ne yapacağız Berkay? Mangal yapacağız. Annem markete gitti. Burada çok fazla şey aldık. Biz de Berkay'la çubuklar, kozaklar her şeyi topladık. Şimdi ise gidip mangalın ta kendisini alacağız. Ama ondan önce etli hazırlamamız lazım. Şöyle sos falan dökeceğiz öyle. İlk önce şey yapacağız. Tavuk için sos yapacağız. Ondan sonra marshmallowları çubuğa takacağız. Dede, hazır mısın?
Hı?
Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz. Biber, tavuk, hardal, mayonez, ketçap her şeyi karıştırıyoruz. Bir de üstünden nar sosu. Şöyle dağıtıyoruz her yere. Buraya da çok azıcık. Ve şimdi soya sosu. Soya sosu nar ekşisi sos olduğuna bakmayın. Soya sosu bu. Şimdi ise karıştırıyoruz. Arkadaşlar etimizi hazırladık. Ellerimizi yıkadık. Şimdi ise mangal sırasına geçme zamanı. Arkadaşlar şimdi biz çubukları bulduk. Mangaldan önce çubukları yapacağız ilk önce. Hadi al Berkay sen de. Burada dop dolu marshmallow poşetimiz var. Onları alıyoruz böyle. Tak diye takıyoruz. Çok güzel oluyor tadı. Arkadaşlar bunu yapmadıysanız kesinlikle yapın. Çünkü ben aslında marshmallow hiç sevmem ama birini denemiştim. Ay bayılacaktım tadından. O kadar güzeldi ki. Şöyle beyaz pembe yapacağım. yedi, sekiz, sekiz tane var. Arkadaşlar marshmallowları hazırladık. Şimdi ise kozalak ve çubuk falan toplayacağız. Ben toplamıştım ama daha fazla lazım. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Mangalımızı buraya koyduk. Ben ise ondan önce buraya birkaç şey koymuştum. Bayağı bir buldum. Ama daha fazla bulmam lazım. Şurada bir tane köşecik var. Burada çok fazla oluyor. Berkay ne yaptın? Ne yaptın? Onlar sonra. Hadi koş tabağa geri koy. Bunlar birazdan bak. Daha yanmadı. Hadi koş <laughs> geri götür. Hadi. Hadi Bibi. Hadi koş koş. Tabağa koy. Hadi koş tabağa koy. Hadi lütfen. Geldik buraya arkadaşlar. Ş- şunu alayım. Bu bayağı bir iyi yanar. Ay. Evet. Oo, burada çok fazla çubuk var.
Ah! Ah çıktı. Berkaycık da geldi. Hadi koş gel Berkay. Şimdi kozalak arayacağız. Kozalaklar genelde tam arkalarda oluyor. Ama burada da bazen çıkabiliyor. Bakacağız şimdi. Ah, bir tane buldum kozalak. Başka var mı? Başka yok. Aferin Berkay. Hadi koş koy. Devam arkadaşlar. Bir tane daha bulduk. Burada çok fazla böyle minikler var ama onlar yanmıyor. Arkadaşlar kozalakları topladık. Ay, kozalakları topladık şimdi. Şimdi biz mangal yapacağız. Arkadaşlar şimdi çakmağımızı aldık. İlk önce gazeteyi saracağız. Şöyle bir şekilde seriyoruz. Şimdi bunları da koyduk arkadaşlar. Oo. Neyse bir dakika. Да, я сама хорошо. Oo. Çok güzel yanmaya başladı arkadaşlar, güzel mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar her şey yanmaya başladı. Biz de bekleyeceğiz yani mecbur. Şu anda başka şeyleri de koymalıyız. Oh! Çok güzel yanmaya başladı arkadaşlar. Kokusu çok iyi geliyor şu an. Arkadaşlar biz mangalımızı şu an yaktık. Bu kendisi şu an her şeyi yakacak mangaldaki. Ama Berkay pinyatı istedi. O yüzden biz şimdi dedeyle birlikte markete gideceğiz ve içini şekerlerle falan dolduracağız.
Oo.
Koyuyoruz böyle güzelce.
Doldurduk pinyatanın hepsini. Mangal da of. Yalnız duman, ne kadar duman varsa hepsi buraya geliyor, farkında mısın? Sen ne güzel bir şeysin böyle. Kocaman oldun sen ya. Kocaman oldun.
Çok tatlı.
Seni gören arkadaşlar. Wow. Senin Elif'in mangalı bu arkadaşlar işte.
Evet, marshmallow.
Marshmallow'lar, şişler hazır. E, şu bir taneyi de bunlardan birisinin içine koysaydın kızım. Yani şöyle e, deneme için mi yapacaksın?
Bunu ilk deneme için hazırladım. Evet.
Çok güzel görünüyor. Hayır hayır hayır. Önce daha kura falan çekeceğiz. Ondan sonra başlayacaksınız.
Tamam.
Öyle birden yok. Durun. Hazır mısınız?
Evet.
Dur dur bir göstereyim şöyle arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bakar mısınız görüntüye? Ya mangal dedim, marshmallow da mı olur? Şöyle pirzola olur, tavuk olur.
Evet. Onları da yaptık.
Marshmallow'la mangal mı olur? Bakayım ben de yiyeceğim. Bir tanesini de bana, şu tekli olanı da bana yaparsın.
Tamam. Şimdi gidip İlk önce ateşi yakacağız çünkü söndü ateş. Lazım kömür falan hiç lazım değil.
Hmm. Oo, patates yapmışlar annenler. O, o pinyatayı mı atacaksın içine?
Evet.
E bunu, ay bu patatesleri almak gerekmiyor mu oradan?
Yazık olmasın dünyada. Bilmiyorum.
Wow, tam benim sevdiğim gibi böyle sebzelerden ama çok az biber yapmışsınız.
Evet, buraya patlıcan kabak yaptık.
Yok muydu gerisi biberin? Tamam, şimdi bunun üzerine öyle değil kızım, onu parçalayıp koyman lazım.
Tamamen şöyle koy. Oo.
Bak gördün mü, ben sana dedim, birden harlayacak çünkü o çıkan dumandan belliydi o. Hadi hemen mi koyacaksın üstüne?
Evet.
Marshmallow, <laughs> marshmallow mangalı olacak. Koy. Wow, çok güzel görünüyor Elif.
Asla şöyle.
Öyle mi tutacaksın?
Evet.
Kızım beklemek gerekmiyor mu onda?
Hayır. Tamamen böyle olacak.
Ha.
Şunu yapsam daha iyi.
E ama o şey yanar ki. Onun şişi yanar kızım.
Şişi yanmıyor.
Şişi metal değil ya. Wow, çok fazla yalnız ateş çok güzel görünüyor. Hadi Berkay tut sen de. <laughs> Ber- Aferin Berkay. Pek yaklaşma oğlum.
Yanıyor.
Ateşe yaklaşılmaz.
Bak yanıyor.
Bravo.
Bak şöyle şuradan. Ты можешь тоже делать, потому что сейчас жарко.
Oldu mu şimdi bu? Bu kadar mı?
Hayır, olmadı da.
He.
Daha fazla kızarması lazım. İşte böyle.
Bakayım. He, ama sen sadece ucundaki kızardı. Diğerleri hiç kızarmadı. Heh, öyle olacak Berkay, Elif. Ama sen <laughs> sadece ucunu tutuyorsun kızım. Berkay yardım edeyim mi? Bak. Bu da Berkay'ınki. Berkay'ınki. Şöyle biraz daha yaklaştır. Heh. Dur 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 dur. Aa, <laughs> elim yandı. Siz nasıl tutuyorsunuz bunu ya? Çok sıcak. Oo, köpük köpük oldu.
Haşlanmış yumurta oldu bizimki, bunu koyalım bence.
Bak anneninki çok güzel oldu yalnız var ya. Ki?
Tam olması gerek.
Ha, seninki de oldu Elif. Hadi Berkay tut sen de. Evet tamam tamam öyle o kadar tutsan yeterli <laughs> Berkay. Hayır hayır çekil çekil oğlum çekil, kendini şey yapma. Çekil, annen sana yapıversin, annen yapıversin.
Hoppa.
Oo evet, üç tanesi güzel oldu Elif.
Ben bunları...
Bir tanesi gitti Elif, bir tanesi yere düştü.
Ah! Baba, ha.
Senin seninki olmuyor mu? Ver anneye, annen yapıversin Berkay.
Alttakini hazır değil.
Ver anneye. Al de anneye. Heh, annen sana yapıversin. İşte. Oldu oldu, sen çok eritiyorsun Elif.
Tamam oldu. Alttakini yapıyorum.
Bir tek Berkay'ınki kaldı. <laughs> Şey gibi oldu ya, pamuk helva gibi falan oldu.
Öyle oluyor zaten.
Tadı da mı öyle oluyor?
Evet. Bunun için bunu cevap veremiyorum.
Yavaş yavaş oğlum, çok sıcak. Bir tane deneyebilir miyim?
Lütfen.
Elif bir tanesini deneyebilir miyim?
Bekle, bunu hazırlayacağım, öyle deneyeceğim.
Tamam, denemek istiyorum.
Alın lütfen.
Çok sıcak mıdır?
Evet, sıcaktır.
Sıcak mıdır? Yanar mıyım?
Sıcaktır. Evet, yanarsınız.
<laughs> Ne de, denemeyeyim yani.
Deneyin deneyin de.
Oo.
Sıcakmış değil mi?
Çok değişik bir şey olmuş ya.
İşte öyle oluyor. Güzel oluyor.
Hmm. Bu ne biliyor musun? Bizim çocukluğumuzda bir köpük helva diye bir şey vardı. O köpük helvaya benziyor.
Onu mu? Şöyle tamamen hepsini tüketelim.
Hmm. Çok değişik olmuş Elif.
Oo.
Dur dur şöyle bir fotoğraf çekeceğim bir saniye.
Aa.
Sen. <laughs> Berkay. Ama onlar artık şey olmuştur ya, kurumuştur artık.
Evet.
Değil mi? Bence bunları senin yeniden ısıtman lazım Elif.
Dede komedi ustası. Teşekkür ederim dede. Teşekkür ederim dede. Burada mangal yaptın bize. Ama ben ateşi yaktım tabii de bana da teşekkür ederim. Ben de hak ettim şeyler. Teşekkür.
На здоровье, на здоровье.
<laughs> Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Biz sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Пока-пока.